Aşağıda bir kulenin farklı renge boyanan bölümlerinin uzunlukları gösterilmiştir. Kulenin tepesinden aşağıya hacimleri önemsenmeyen iki top şekildeki gibi oklar yönünde atılıyor. Toplardan biri sarı bölgenin karşısından geçerken diğer topla arasındaki dikey uzaklığın 2 üzeri 1 3 üzeri 1 çarpı 5 üzeri 2 metre olduğu biliniyor. Burası 25 çarpı 3 75 çarpı 2'den 150 metredir. Buna göre zemine daha yakın olan topun konumu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Şimdi toplar arasındaki mesafe 150 metre olacakmış dikeyde. Şimdi diyelim ki yukarıdaki top tam şurada olsun. Uç noktada yani. Zemine yakın olan top o zaman 150 metre aşağısında olacak değil mi? Peki şurası 10, şurası 125, 135 yaptı. 10 daha 145. Şuradan da bir 5 alırsak ne yapar? 150 yapar. O zaman zemine yakın olan da nerededir? Buradadır diyebiliriz. Peki aşağıya ne kadar? Yani zemine uzaklığı ne kadar kaldı? 2 üzeri 8, 256, 256'dan 5 çıkarırsak 251 metre oldu. Şimdi şıklara bir bakalım. Aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Mavi bölgeyi geçmiştir. Evet, doğrudur. Bunu test edebilirsiniz. Yeşil bölgenin karşısındadır olabilir. Yani şu alttakini biraz yukarı çekersem yukarıdaki de biraz yukarı gider. Yani aradaki mesafe sabit olduğu için şu ikisini sabit düşünün. Yukarı aşağı hareket ettirdiğinizi düşünün. Soruyu kolay çözmek istiyorsanız tabii ki. Bunlarda sıkıntı yok. Şimdi zeminden yüksekliği 252 metredir dedi. Bakın 252 metre olabilir. Zaten bu sorunun burada dizgiden kaynaklı ufak bir hatam var. Burası 0 olacak. Yani zeminden yüksekliği 250 metredir olacak. İkinci baskıda düzelttik bunu. Zeminden yüksekliği 250 metre olamaz diyoruz. Neden? Çünkü zeminden yüksekliği gördüğünüz gibi şu uç noktada kabul ettiğimiz zaman yukarıdakini ona rağmen 251 metre oluyor. Yani ben bu iki çizgiyi biraz daha aşağı çeksem, 250'ye indirsem bunu, şu yukarıdaki de bir metre daha aşağı geleceği için sarı bölgenin karşısında olmayacak. O yüzden 250 metre olamaz. Doğru cevap Bursa'dır.